Ezgi, ben başlattım videoyu.
Ya.
Başlattım ama.
Ya başlatma.
Tamam, başlatmayayım madem ama başlatmış oldum şimdi. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Arkadaşlar bugün Ne yapacağım?
Evet. Ne yemek yapacaksın?
Meyve çorba yapacağım.
<laughs> Meyveli çorba mı yapacağız?
Evet.
Ne olacak içinde meyve olarak? Hı, kızım?
Muz ve elma.
Muz ve elma. Muzlu ve elmalı çorba. Öyle mi? Evet, bıçağımızı da aldık.
Ben onu çok zor kesiyorum.
Neyi zor kesiyorsun?
Bunu bıçakla çok zor kesiyorum.
Ama kolay kesildi sanki.
Evet, onu kolay kesiyorum.
Evet. Şu kestiğimiz elma mıydı, domates miydi? Elma galiba.
Elma.
Evet. Şimdi sıra muzda mı?
Evet.
Tamam. Muzumuzu da kesiyoruz şu an.
Kes.
Kestik.
Evet.
Kestik mi?
Evet.
Tamam.
Muzumuzu atalım ocağımıza.
Ocağımızı yakıyor muyuz şimdi?
Hayır.
Ocağımıza koyduk. Şimdi ocağı yakacaksın galiba.
Şimdi karıştıracağız.
Karıştırıyor musun?
Evet.
Tamam. Ocağın üstünde karışıyor çorbamız.
Pişti.
Şu an pişti mi? Oo, çok lezzetli gözüküyor Ezgi. Ocağı da kapattık. Çok güzel görünüyor Ezgi.
Yemeğe
Yemeğe başlayalım. Çok lezzetli olmuş. Eline sağlık. <laughs> Çok güzel bir çorba olmuş Ezgi.
Bitti.
Bitti mi? Şimdi diğer sırada başka yemek var mı? Yapacağız mı başka yemek?
Çektiğini
Bakayım. Çamaşırları da atmışsın galiba çamaşır makinesine. Oradakiler çamaşırlar mı? Yıkanacak olan.
Aa, pislenmiş.
Pis çamaşırlar mı onlar? Tamam, çalıştıralım hadi çamaşır makinemizi.
Sıcak.
Sıcak mı yaptın suyu? Tamam. Çalıştı mı şimdi çamaşır makinemiz?
Açıyor.
Çalışıyor şu anda, temizliyor. O da peçetemiz mi?
Evet.
Ya, yemekten sonra ağzımızı kurulamak için öyle mi?
Evet.
Tamam. Üstteki gözlük? Üstteki gözlük Emre mi bıraktı onu?
Evet.
O benim güneş gözlüğüm.
Güneş gözlüğü öyle olmaz ki.
Nasıl oluyor?
Güneş gözlüğün var senin.
Hayır, oyun video çekti. Videoda gözlüğü.
Tamam bakalım hadi.
Videoda.
Tamam, bir arkadaşlara el sallar mısın? Bugünkü yemek videomuz bitsin. Diğer başkası bir yemek yaparken.
Başka yemek.
Başka yemek yapacak mısın şimdi?
Evet.
Tamam, devam edelim o zaman. Ben dedim herhalde bitti bu yemek. Başka bir yemek yapacağız diye öyle düşündüm. Şimdi sırada ne yemek var Ezgi?
Tabii.
Tabii ki. Evet.
Çikolata ekmek.
Çikolatalı ekmek var.
Sahipte yiyecekler yememiz lazım.
Çikolatalı ekmek mi var şimdi menüde?
Evet, sağlıklı yemekler yemek lazım.
Ne yemek lazım?
Sağlıklı yemek.
Ha, tamam. Onu pişiriyor muyuz? Karıştırıyoruz galiba. Tamam mı?
İşte.
Evet. O da çok güzel gözüküyor.
Ay,
Nam nam. <laughs> Afiyet olsun. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Çöpünü attık ve tamamdır.
Tamamdır. Bay bay yapar mısın arkadaşlara? Bay bay.